Chiptest Merkezi'nden merhaba. Selfie modası yeni dalgalarla birlikte büyümeye tam sürat devam ediyor. Cep telefonu üreticileri de elbette kullanıcıların bu isteklerini yanıtsız bırakmıyor ve son dönemde özellikle selfie odaklı ceplerini birbiri ardına piyasaya sürüyorlar. Nokia'nın geçtiğimiz günlerde Letonya'da düzenlenen ve bizim de Chip Online olarak yerinde takip ettiğimiz etkinliğinde tanıttığı yeni ceplerinden Lumia 735 de selfie odaklı bir cep telefonu olarak karşımıza çıkıyor. Hatırlayacak olursanız etkinlikte tanıtılan Lumia 735 ve diğer bir yeni cep telefonu modeli olan Lumia 830 hakkındaki ilk izlenimlerimizi yine katıldığımız bu etkinlikte yerinde sizlere aktarmış, hatta Nokia yetkilileriyle de keyifli bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Şimdi bir kez daha Lumia 735 ile karşı karşıyayız. Ancak bu defa telefonu daha derinlemesine inceleyecek ve hakkındaki detaylı izlenimlerimizi sizlere aktaracağız. Bakalım selfie odaklı cep telefonu Lumia 735 bizlere neler sunuyor? Çok yakında Nokia olarak değil, Microsoft logosu altında görmeye başlayacağımız Lumia'lar arasında yeni katılan Lumia 735 tasarımıyla alıştığımız Lumia şıklığını bizlere sunuyor. Farklı renk seçenekleriyle raflarda bulunabilecek olan telefon elimize ulaşan model ile düz siyah renkli bir kasaya sahip. İnceliği ve hafifliğiyle dikkat çeken Lumia 735 böylece yalnızca 134 gram ağırlığında. Böylelikle telefonu elinize aldığınızda hafifliğini hemen fark edebiliyorsunuz. Hemen telefonun çevresine yakından bakalım. Tasarımda sadeliğe önem gösterildiğini görebiliyoruz. Üst kısımda yalnızca bir kulaklık bağlantısı bulunuyor. Sağ kenarda güç butonu ile ses düğmelerini bir arada görüyoruz. Alt kısımda da bir micro USB bağlantısı mevcut durumda. Bunların dışında başka herhangi bir dış bağlantı dış gövdede yer almıyor. Lumia 735'in kapağı çıkartılabiliyor. Üstten biraz zorlayarak açtığınız kapak altında ise micro SD kart bağlantısını ve nano SIM kart girişini görebiliyoruz. Evet, Lumia 735 nano SIM kullanıyor. Micro SD kart girişinin ise tam 128 GB kapasiteli SD kartları desteklediğini hemen söyleyelim. Böylece telefon hafızasını oldukça genişletmek mümkün. Bataryası değiştirebilir durumda olan Lumia 735 2200 mAh batarya kapasitesine sahibi. Her ne kadar Android telefonlarda genellikle bu kapasite yetersiz olsa da Lumia'larda fazlasıyla yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce Lumia kullananlar da muhtemelen bizi doğrulayacaklardır. Windows Phone 8.1 işletim sistemi ve ekran panelinin AMOLED olması da pil ömrünü rahatlatan etkenler. Öte yandan pil tasarruf modunu da unutmamak gerekli. Normal ölçülerde 17 saate kadar konuşma süresi sunan cep günü rahatlıkla çıkartabilecek bir pil performans gösteriyor. 3G açıkken dolaşım süresi yaklaşık 8,5 saatken bu süre Wi-Fi'ye düştüğünüzde 10,5 saate kadar uzuyor. Öte yandan cep 9 saatlik video oynatma süresi de bizlere sunuyor. Lumia 735 yeni Windows Phone sürümü Denim güncellemesiyle birlikte geliyor.
Lumia 735'in yanı sıra Lumia 830 da güncellemeyi beraberinde getiren bir diğer telefon. Böylece en güncel Windows Phone deneyimi sunan 735'in öne çıktığı özelliğe hemen yakından bakalım. Lumia 735 selfie odaklı bir cep telefonu. Ön kamerası tam 5 megapiksel olan telefon böylece gerçekten harika selfie'ler çekebiliyor. Telefonun buna özel olarak geliştirilen Lumia Selfie uygulaması ile beraber geldiğinde bu noktada söyleyelim. Bu uygulama sayesinde çok şık selfie'ler çekebilmeniz mümkün. Bu uygulamanın diğer bir özelliği ise arka kamerayı da selfie işine dahil etmek. Otomatik selfie modunu aktifleştirdiğinizde arka kamerayı kullanarak da selfie'ler çekmek oldukça kolaylaşıyor. Yüzünüzü gördüğü anda odaklanan ve otomatik olarak fotoğrafı çekebilen bu uygulama ayrıca elbette ön kamerada kullanabileceğiniz bir zamanlayıcı da sizlere sunuyor. Yine Lumia Selfie uygulamasını kullanarak çektiğiniz fotoğraflara şık efektler de ekleyebiliyorsunuz. Ardından da sosyal mecralarda paylaşmakta özgürsünüz elbette. Bu arada uygulama için bir ipucu da verelim. Çektiğiniz selfie'ye efekt kattığınızda fotoğrafın orijinal haliyle kıyaslamak için fotoğraf üzerine parmağınızı bir süre tutmanız yeterli oluyor. Böylece selfie'nin her iki halini yan yana kıyaslayabiliyorsunuz. Öte yandan Lumia Selfie uygulamasını diğer Lumia kullanıcılarının mağazadan indirebileceklerini söyleyelim. Yani eğer bir Lumia 920 veya 930 sahibiyseniz de yine Lumia Selfie uygulamasını cep telefonunuza indirebilirsiniz. Lumia 735'in ön kamerasıyla selfie performansını oldukça beğendik. Ancak bu noktada bir de olumsuz eleştirimiz olacak. Lumia Selfie uygulamasını kullanırken fotoğrafı çektikten kaydedilene kadar geçen süre biraz uzayabiliyor. Ancak bunun basit bir güncelleme ile giderebileceğini düşünüyoruz. Şimdi sıra Lumia 735'in merak edilen arka kamerasında. Lumia 735'in arka kamerası 6.7 megapiksel değerinde. Carl Zeiss lensin kullanıldığı kamera LED flash'la da desteklenmiş durumda. Biraz daha teknik detaylara girecek olursak üzerinde 4x dijital zoom, 26 mm odak uzaklığı ve 1 metre flash çalışma mesafesi sunduğunu da söyleyebiliriz. Ayrıca yine kamerada yüz algılama ve panoramik modlarda etkin. Ancak HDR'yi göremiyoruz. Ana kamerada yine diğer Lumia'larda da kullanıldığı gibi profesyonel modda fotoğraf değerlerini değiştirmek mümkün. ISO seviyesiyle 100 ila 3200 arasında oynayabilir, sahne ve beyaz denge modlarını değiştirebilirsiniz. Telefonun arka kamera performansını da gayet beğendiğimizi son olarak söyleyelim ve şimdi size Lumia 735 ile çektiğimiz hem selfie hem de normal kamerasıyla çektiğimiz fotoğraflarla baş başa bırakalım.
Bazı Lumia'larda yakın zamanda fiziksel tuşların kaldırıldığını görüyoruz. Lumia 735'te de fiziksel tuşların yerine sanal tuşlara bırakılmış. Buna karşın Lumia 830'da ise halen fiziksel tuş takımı mevcut durumda. Anlaşılan bu konuda bir geçiş sürecinde Lumia ailesi. Fiziksel tuşların sanallaştırılmış olması bir bakıma hoş, diğer yandan alışmak gerekiyor. Bir ekrandayken gezinti çubuğuna ihtiyaç duyarsanız parmağınızı ekranın altından bu şekilde yukarı doğru çıkarttığınızda bu tuşlar geri geliyor. Bu tuşların işletim sistemi içine dahil edilmesi ekranın daha büyümesine olanak tanıyor. Ayrıca ayarlar kısmından gezinti çubuğu yoluyla bu alanı özelleştirmeniz mümkün. Biz gördüğünüz gibi burada bu alana mavi renk atadık. Lumia 735'in ekranı kullanım açısından gayet makul ölçüde. 4.7 inç boyutunda bir ekrana sahip olan telefon AMOLED panel kullanıyor. Ayrıca Clear Black Display teknolojisiyle desteklenen ekran Corning Gorilla Glass 3 ile de korunmuş. Ekranın sağlamlığı ve görüntü performansı bizden tam puan aldı diyebiliriz. Lumia 735 HD ekran kullanıyor fakat buna karşın tam 312 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Bu da iPhone'a oldukça yakın değerde bir piksel yoğunluğu sunduğunu gösteriyor. Telefona güç veren işlemci 4 çekirdekli yapıda. Qualcomm Snapdragon 400 işlemci ile çalışan telefon 1.2 GHz hızında. Ayrıca GPU birimi de Adreno 305. RAM seviyesinin de 1 GB kapasitesinde olduğunu söyleyelim. Her ne kadar Android'li cepler için 1 GB kapasite düşük kabul edilse de Windows 10 tarafında bu miktar fazlasıyla yeterli olabiliyor. Lumia 735'in performansını beğendik. Çalışma temposuyla akıcı bir Windows Phone deneyimi yaşatabiliyor. Telefonun teknik kadrosuyla ilgili bahsedebileceğimiz diğer bir ayrıntı ise 8 GB dahili hafızaya sahip olduğu. İşletim sistemi, sistem uygulamaları derken bu alanın yaklaşık yarısını kullanabiliyorsunuz. Ancak az önce de söylediğimiz gibi microSD kart yoluyla bu alanı 128 GB daha genişletmeniz mümkün. Lumia 735 orta segmente özel olarak hazırlanan ve selfie odaklı olmasıyla dikkatleri üzerine toplayan bir cep telefonu. Son Windows Phone güncellemesiyle birlikte gelmesi ve başarılı ekranı, pil ömrü ve diğer özellikleriyle kullanıcıları memnun edeceğini düşünüyoruz. Elbette Windows Phone tarafındaki eksiklikler halen sürüyor. Ancak Microsoft teknik ekibinin bu açığı kapatmak için tüm hızıyla çalışma sürdürdüğünde aldığımız haberler arasında elbette. Lumia 735 Windows Phone platformuna geçmeyi düşünen ve iyi selfie'ler çekmek isteyen kullanıcıların beklentisini karşılayacaktır diye düşünüyoruz. Yakından incelemenizi tavsiye ederiz.